Hiç tanımadığın bir insanın yüzüne baktığında sanki yıllardır tanıyormuşsun gibi hissettin mi? Ya da ilk kez gittiğin bir şehirde her köşesi sana garip bir şekilde tanıdık geldi mi? Bu soruların yanıtı sana sadece bir duygu değil, aynı zamanda varoluşunun derinliklerinde gizlenen bir gerçeği de fısıldıyor olabilir. Belki de yaşadıkların yalnızca bu hayatla sınırlı değildir. Belki de sen bu dünyaya ilk kez gelmedin. Geçmiş yaşamlar gerçek mi sorusu birçokları için mistik bir hayal, bazıları içinse derin bir sezginin peşinden gitme arzusudur. Ama ne olursa olsun bu soru kalbe dokunur. Çünkü hepimiz hayatımızın bir noktasında ben kimim, nereden geliyorum sorularını içimizden geçirmişizdir. Belki de bu video o sorulara hiç düşünmediğim bir açıdan yaklaşacak. Bu videoda reenkarnasyon olgusunun tarihsel, bilimsel ve ruhsal yönlerine birlikte bakacağız. Regresyon terapilerinin neler açığa çıkardığını, bu deneyimlerin hayatımıza nasıl yön verdiğini ve aslında biz dediğimiz kimliğin ne kadar geniş bir zaman aralığına yayılmış olabileceğini konuşacağız. Şimdi derin bir nefes al ve bu yolculuğa açık bir zihinle ama en çok da açık bir kalple başla. Reenkarnasyon, Sanskritçedeki yeniden bedene bürünmek anlamına gelen bir kelimedir. Bu kavram yalnızca Doğu'nun mistik öğretilerine değil, aynı zamanda Antik Yunan'dan günümüz Batı ezoterizmine kadar birçok kültür ve felsefi sistemin temel taşlarından biri olmuştur. Platon'un ruh göçü inancı, Hint Vedik yazılarındaki Samsara döngüsü, Tibet'in Bardo Thodol metinleri, hatta erken dönem Hristiyanlık mezheplerinde bile yeniden doğuş kavramına dair izler görmek mümkündür. Ama modern insan için esas soru şudur. Bu inançlar birer efsane mi yoksa gerçekliği olan deneyimlere mi dayanıyor? İşte tam bu noktada regresyon terapileri devreye giriyor. Regresyon, bireyin bilinç düzeyinin ötesine geçerek geçmiş yaşantılarına ulaşmasına olanak tanıyan bir tekniktir. Hipnoz, derin gevşeme, rehberli meditasyon gibi araçlarla kişi bilinçaltı kayıtlarına iner ve burada zamanın çizgisel doğası adeta çözülür. Kimi insanlar kendilerini bambaşka bir çağda, bambaşka bir coğrafyada, farklı bir bedende ve farklı bir kimlikle bulurlar. Savaşlar, hastalıklar, aşklar, çocuklar, kayıplar. Bu anılar genellikle o kadar detaylı ve duygusal olarak yüklüdür ki uydurulamayacak kadar gerçek gelir.
Üstelik bu deneyimler yalnızca ilginç olmakla kalmaz. Aynı zamanda derin bir iyileştirici etkiye sahiptir. Çünkü birçok fiziksel rahatsızlık, açıklanamayan korkular, ilişkisel döngüler ve hatta yetenekler geçmiş yaşam anılarıyla bağlantılı olabilir. Bir kadın doğuştan gelen boğulma korkusunun bir önceki yaşamında suda can vermesiyle ilişkili olduğunu keşfedebilir. Veya bir adam hayatı boyunca yaşadığı yalnızlık hissinin terk edilmiş bir çocuk olarak sonlandırdığı bir geçmiş yaşamdan kaynaklandığını görebilir. Bu farkındalık sadece bir bilgi kazanımı değildir. Bu, çözülmemiş bir düğümün çözülmesi gibidir. Hafiflik hissi, anlam hissi, bütünlük hissi getirir. Peki bu deneyimlerin doğruluğu nasıl test edilir? İşte burada konu bilimsel camianın da dikkatini çekmiştir. Psikiyatrist Doktor Brian Weiss'in çalışmaları özellikle dikkat çeker. Yale Üniversitesi mezunu bu uzman bir hastasıyla yaptığı hipnoz seansı sırasında kadının geçmiş yaşamına dair detaylar aktardığına tanık olur. Bu deneyim Weiss'ın hayatını değiştirir ve onu bu alanda derin araştırmalar yapmaya yönlendirir. Birçok yaşam, birçok usta kitabında bu deneyimlerin hem terapötik hem de ruhsal yönlerini anlatır. Benzer şekilde reenkarnasyon üzerine yapılan vaka araştırmalarıyla tanınan bir diğer isim de Doktor Ian Stevenson'dır. O, yüzlerce çocuk vakasını inceleyerek onların önceki yaşamlarına dair söyledikleri detayları tarihi belgelerle karşılaştırmıştır. Bu çocukların verdiği bilgiler bazen o kadar spesifik olur ki doğruluğu şaşırtıcıdır. Doğum lekeleri, alışkanlıklar, diller ve kültürel bilgiler bile birebir tutar. Elbette bu anlatılar eleştiri alır ama tamamen göz ardı edilemeyecek bir veri birikimi olduğu da bir gerçek. Çünkü burada söz konusu olan yalnızca birkaç kişisel deneyim değil, binlerce farklı insandan gelen, ortak temalar içeren, benzer duygusal geçişlerle şekillenmiş anı kümeleridir. Ruhun yolculuğu çizgisel değil, döngüseldir. Her yaşam bir halka, her deneyim bir iz ve biz her seferinde o izleri taşıyarak yeniden doğarız, bilinçli ya da bilinçsiz şekilde. Bu yüzden geçmişi anlamak, bugünü anlamaktır. Geçmiş yaşamlarımızı tanımak, şu anki benliğimizin neden bu şekilde şekillendiğini görmek demektir. Ve belki de bu bilgiyle birlikte şu soruyu sorabiliriz. Bu hayat bana ne öğretmek istiyor? Bu yaşamın teması ne? Hangi dersi tamamlamadan ilerleyemeyeceğim? İşte bu sorular ruhun uyanışına giden kapının anahtarlarıdır. Ve bu kapıdan geçmek isteyen biri için geçmiş yaşamlara açılan pencere yalnızca bir merak değil, bir içsel çağrıdır. Hey, şimdi ise sorumuz şu.
Geçmiş yaşamlarımızı hatırlamak ne işe yarar? Yani sadece bilmek mi bizi dönüştürür? Yoksa bu bilginin yaşamımıza gerçek bir etkisi olur mu? Cevap çok net. Evet, bu bilgi dönüştürücüdür ve bu dönüşüm bazen onlarca yıllık bir içsel yükü birkaç seansta serbest bırakabilecek kadar güçlüdür. Regresyon terapileri yalnızca geçmişi görmek için yapılmaz. Esas amaç o geçmişten bugüne taşınan duygusal, zihinsel ve hatta fiziksel kalıntıları keşfetmektir. Çünkü bastırılmış ya da çözülmemiş bir duygu zamanla bir semptom haline gelir. Kaynağını bugün de aradığımız birçok sorun aslında geçmiş yaşamlarımızda baş göstermiş olabilir. Şimdi birkaç örnekle bu dönüşümün gücünü somutlaştıralım. Bir kadın yıllardır süren sebebi açıklanamayan diz ağrısı nedeniyle yaşam kalitesini kaybetmiştir. Tüm tıbbi testler normal çıkar. Regresyon seansı sırasında kendini bir savaş alanında asker olarak görür. Dizinden vurulmuş, orada ölmüştür. Bu sahneyi gördükten ve bedeninde hala o acıyı taşıdığını fark ettikten sonra birkaç gün içinde diz ağrısı tamamen geçer. Genç bir adam ilişkilerinde sürekli terk edilmekten korkmaktadır. Regresyon sırasında bin sekiz yüzlü yıllarda bir kadına aşık olduğunu, ancak savaş nedeniyle ülkesini terk etmek zorunda kaldığını ve onu bir daha göremediğini hatırlar. O yaşamda yaşadığı veda edememe travması bu yaşamda terk edilme korkusu olarak tezahür etmiştir. Bilinçaltı bu farkındalığı kazandığında adamın ilişkilerdeki tutumu yumuşar ve ilk defa bir bağ kurabildiğini hisseder. Bu deneyimler sembolik değil, duygusal olarak yoğun ve kişisel olarak anlamlıdır. Regresyon sırasında kişi sadece bir hikaye anlatmaz, o hikayeyi tekrar yaşar. Kalp atışı hızlanır, gözyaşları akar, beden tepki verir ve en önemlisi, bilinçaltı bu deneyimi bugünkü kimliğin bir parçası olarak kabul eder. Bu kabul iyileşmeyi başlatır. Bu noktada çok önemli bir soruya geliyoruz. Herkes geçmiş yaşamını hatırlayabilir mi? Kısa cevap, hayır. Herkes hatırlamayabilir. Ancak şu çok daha önemlidir. Herkesin hatırlaması gerekmez. Çünkü geçmiş yaşamlar merak edilen hikayeler değildir. Onlar çözülmesi gereken düğümlerdir. Eğer bir düğüm seni bugün etkiliyorsa o zaman bu deneyim yüzeye çıkar. Regresyon tam olarak bunu yapar. Seni rahatsız eden, seni sınırlandıran, seni tekrar eden bir döngüye hapseden o bilgiye ulaşmanı sağlar. Bazı insanlar bu deneyimleri bilinçli olarak yaşamaz. Rüyalarda, dejavu anlarında, aniden gelen korkularda ya da açıklanamayan yakınlıklarda kendini gösterir. Hatta bazı çocuklar çok küçük yaşlarda geçmiş yaşamlarına dair bilgiler verir. Bu bilgiler kimi zaman o kadar detaylı olur ki Araştırıldığında tarihsel doğruluklar ortaya çıkar. Burada tekrar Doktor Ian Stevenson'ın çalışmalarına dönebiliriz. Onun incelediği iki bin beş yüzün üzerinde çocuk vakası, reenkarnasyonun bilimsel olarak en çok desteklenen alanlarından biri haline gelmiştir. Bu çocuklar genellikle iki altı yaş arasında geçmiş yaşamlarına dair net ifadelerle konuşurlar. Bu anlatımlar yaş ilerledikçe unutulmaya başlansa da kimi zaman kalıcı izler bırakır. Doğum lekeleri, korkular, beceriler, tüm bunlar geçmiş yaşamların günümüze taşınan izleridir. Peki biz bu bilgileri nasıl kullanabiliriz? İlk adım, açık bir zihin. Regresyon seansı olmasa bile hayatında tekrarlayan döngülere, açıklanamayan korkulara, travmatik ilişkisel desenlere dikkat et. Bu deneyimlerin çoğu yalnızca çocuklukla değil, daha öncesiyle de bağlantılı olabilir. İkinci adım, kendinle dürüst bir bağ kur. Yaşamındaki büyük temaları fark et. Her ilişkinde seni zorlayan konu ne? Hangi davranışlarını defalarca tekrar ediyorsun? Hangi durumda içinden gelen tepki senin bile anlamlandıramadığın kadar yoğun oluyor? İşte bu sorular seni görünmeyen köklere götürür. Üçüncü adım, yardım almaktan çekinme. Regresyon terapistleriyle, bilinçaltı uzmanlarıyla, sezgisel rehberlerle çalışmak derinleşmeni sağlar. Çünkü bazı düğümler yalnızca dışarıdan bir ayna tutulduğunda çözülebilir. Ve en önemlisi, geçmişte yaşadıklarını suçlamak yerine onların bilgeliğini bugüne taşı. Reenkarnasyon inancı sana kadersin demez, tam tersine ruhunun özgürleşmesi için her seferinde yeni bir fırsat verdiğini söyler. Her yaşam bir öncekinin tamamlayıcısıdır. Her deneyim seni daha bütün kılmak için vardır. Şimdi belki de sormalıyız. Senin bu yaşamındaki görevin ne olabilir? Hangi yarımı tamamlamaya geldin? Hangi sesi duyurmak, hangi yükü bırakmak, hangi sevgiyi hatırlamak için buradasın? Bazen kendimize ait olmayan korkularla yaşarız. Yükseklik korkusu, boğulma korkusu, kalabalıktan kaçma ya da kapalı alanlara girememe. Hiç yaşamadığımız ama sanki içimize kazınmış bir korku gibi. Psikoloji bu korkulara fobiler der. Ama bazı insanlar için bu fobilerin izi yalnızca çocuklukta değil, çok daha derinlerde bir yerlerde gizlidir. Regresyon terapileri bu korkuların kökenini araştırırken sık sık şuna rastlar. Geçmiş bir yaşamda yaşanan ölüm şekli bu yaşamda fobiye dönüşmüştür. Örneğin su fobisi olan biri regresyon sırasında kendini karanlık bir nehirde boğulurken görebilir. O anlarda bedeni titrer, nefesi sıkışır ve seans bitiminde yıllardır taşıdığı korkunun kökenini fark eder. O korku artık ona ait değildir ve özgürleşir.
İşte bu yüzden geçmiş yaşamlarla ilgili çalışmalar sadece geçmişi bilmek için değil, bugünü iyileştirmek için yapılır. Reenkarnasyonun en dönüştürücü tarafı da tam burada başlar. Kim olduğunu anlamak değil, kim olmadığını bırakmak. Şimdi burada sana çok özel bir soruyla geliyorum. Eğer sen bu hayata bir ders, bir ruhsal tema ya da bir görevle geldiysen bu ne olabilir? İşte regresyon seanslarının en kıymetli tarafı sadece acıyı değil, aynı zamanda potansiyeli de ortaya çıkarmasıdır. İnsanlar bazen geçmiş yaşamlarında bir şifacı, bir öğretmen, bir sanatçı ya da bir lider olduklarını hatırlarlar. Bu hatırlayış bir gurur duygusundan öteye geçer. Bir iç çağrının neden bu kadar güçlü olduğunu anlamaya başlarlar. Çocukluğundan beri müziğe ilgin varsa belki de o yeteneğin seninle yeni gelmedi. Empati gücün çok yüksekse ve başkalarının duygularını kendi bedeninde hissediyorsan belki de birçok yaşam boyunca şifacılık yapmış olabilirsin. İçindeki bu doğal yönelimlerin rastlantı olmadığını, ruhunun sana bir şeyleri hatırlatmaya çalıştığını düşünmek sana nasıl hissettiriyor? Bu düşünce bile seni dönüştürebilir. Şimdi gelelim başka bir hassas konuya. Geçmiş yaşamların bugünkü ilişkilerimiz üzerindeki etkisi. Bazı insanlar hayatımıza girer ve sanki onları yıllardır tanıyormuşuz gibi bir yakınlık hissederiz. Bazılarıyla ise sebepsiz bir çekişme yaşarız. Bu bağlar bazen öyle güçlüdür ki akılla açıklanamaz. İşte bu noktada karmik ilişkiler devreye girer. Karmik bağlar, ruhsal olarak tamamlanmamış ilişkilerin yeni bir yaşamda yeniden karşımıza çıkmasıdır. Regresyon seanslarında insanlar çoğu zaman şu tür deneyimler yaşarlar. Şu anki eşim, geçmiş yaşamımda kardeşimdi. Oğlum, önceki hayatımda benim babamdı. En yakın arkadaşım, önceki yaşamımda beni terk eden sevgiliydi. Bu bilgiler bazen insanı şok eder. Ama aynı zamanda çözülmeyen bir duygunun neden bu kadar ağır olduğunu da açıklar. Özellikle de bir ilişki seni çok fazla zorluyor ama bırakamıyorsan belki de bu ilişkinin kökeni bu yaşamdan daha eskiye dayanıyordur. Karmik ilişkiler daima çözüm arar. Tekrar tekrar karşımıza çıkmalarının nedeni budur. Peki nasıl çözülür? Bilinçle, farkındalıkla, affetmeyle. Bu yaşamda bilinçli kararlar vererek, geçmişin yükünü serbest bırakarak ve tüm bu bilgiler ışığında artık sorabiliriz. Biz gerçekten kimiz? Eğer yalnızca bu bedenden ibaret değilsek, eğer ruhumuz birçok beden ve zaman içinde yol alıyorsa, O halde kimliğimiz yalnızca adımızla, yaşımızla ve mesleğimizle sınırlı olamaz. Bu farkındalık kişisel gücümüzü geri kazanmamızı sağlar. Artık ben böyleyim işte demeyiz. Çünkü biliriz ki biz değişebiliriz. Çünkü biz hatırlayabiliriz. Çünkü biz daha önce de dönüştük, şimdi de dönüşebiliriz. Geçmiş yaşamlar sana şu gerçeği fısıldar. Sen bu dünyaya rastgele gelmedin. Bu yaşamın kendine has temaları var ve bu temalar senin için özel olarak seçilmiş. Bu farkındalıkla yaşamak, kendi içsel öğretmenin olmayı kabul etmek demektir. Regresyonla ya da başka yollarla geçmiş yaşamlarına ulaştığında kendine karşı daha şefkatli olursun. Çünkü hatırlarsın, bu sadece bir deneyim ve sen sonsuz ruhunun bir parçasını yaşıyorsun. Şimdi burada seni bir adım daha ileriye davet etmek istiyorum. Eğer geçmiş yaşamlar sana da tanıdık geliyor, bazı duygularını açıklayamadığını hissediyorsan ya da sürekli tekrar eden döngülerden yorulduysan, belki de geçmişteki bir kapıyı açmanın zamanı gelmiştir. Bu video senin için sadece bir bilgi kaynağı olmasın, bir çağrı olsun, içsel bir hatırlayış başlatsın. Çünkü bazen tek bir cümle bütün bir yaşamın yönünü değiştirebilir. Bu videonun senin için neler hissettirdiğini yorumlarda duymak isterim. Belki senin de rüyalarında, korkularında, hislerinde geçmiş yaşamlarına dair izler vardır. Belki de bu topluluğun içinde bir başkası senin yaşadığın şeyi kendi yolculuğunda keşfetmiştir. Birlikte konuşmak, birlikte hatırlamak her zaman daha kolaydır. Beğendiysen bir beğeni bırakmayı unutma. Bu sadece algoritma için değil, bu videoyu gerçekten ihtiyacı olan birine ulaştırmanın yolu. Abone olmayı unutma. Çünkü bu kanalda seni bekleyen daha pek çok içsel yolculuk, keşif ve farkındalık var. Dönüşüm yolculuğunda yalnız olmadığını bilmeni istiyorum. Ve şimdi sana son kez hatırlatmak istiyorum. Sen yalnızca bu yaşamdan ibaret değilsin. Sen hatırladıkça derinleşen, sevdikçe iyileşen, affettikçe özgürleşen bir ruhsun. Geçmişini tanı, kendini tanı ve en önemlisi ışığını hatırla.